İkinci Mohaç Muharebesi 12 Ağustos 1687'de Osmanlı Devleti ile Avusturya ordusu arasında gerçekleşmiş büyük bir savaştır. Osmanlı, 1526'daki 1. Mohaç'ta Avrupa'ya hükmeden güçlü bir devletken bu kez şartlar farklıydı. 1683'te 2. Viyana kuşatmasının başarısız olmasıyla Osmanlı'nın ilerleyişi durmuş, ardından Avusturya'nın öncülüğünde kurulan Kutsal İttifak Osmanlı'ya karşı cephe almıştı. Sadrazam Sarı Süleyman Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu düzensizlik ve moral bozukluğu içindeydi. Yeniçeriler ile komutanlar arasında anlaşmazlıklar büyüktü. Avusturya Arşidükü II. Karlo'nun idaresindeki kuvvetlerle karşılaşıldığında Osmanlı ordusu düzenli bir savaş veremedi ve kısa sürede dağıldı. Bu yenilgi Osmanlı tarihinde önemli sonuçlar doğurdu. Macaristan'ın büyük bölümü kaybedildi. Osmanlı'nın Avrupa'daki otoritesi sarsıldı. Askerlerin isyanıyla padişah 4. Mehmet tahttan indirilip yerine 2. Süleyman geçirildi. 1. Mohaç Osmanlı'nın yükselişinin sembolüyken, 2. Mohaç Osmanlı'nın geri çekilişinin ve zayıflayan gücünün sembolü oldu.